Selam arkadaşlar. Bugün BakanlıkTeşkilatı konusunu çözüyoruz ve bu konudan gördüğünüz üzere siz de biliyorsunuz tam üç tane soru geliyor. E, konu bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi altıncı kısım birinci bölüm. Merkez ve taşra teşkilatı, birim görevleri, atama yetkileri, tuhaf, kafa karıştıran sorular mı? Hiç endişeye gerek yok. Her şeyi tek tek patlatacağız. Ve sürpriz, her gün bir sınav konusu videosu burada olacak. Abone olmayan çok üzülür. Hazırsanız soru çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi Adalet Bakanlığı'nın görev ve yetkilerinden biri değildir? A. Mahkemeleri kurmak ve teşkilatlandırmak. B. Ceza infaz kurumlarını gözetmek ve denetlemek. C. Kamu davası açmak. D. Adli sicili tutmak ve yürütmek. E. İcra ve iflas işlemlerini yürütmek. Burada öğrencilerin çoğu kamu davası açmak ifadesine takılıyorlar arkadaşlar. Çünkü bakanlık kamu davalarıyla ilgili yetkiler kullanır ama dava açma yetkisi savcıdadır. Sloganımızı hatırla, dava açmaz. O zaman dava açmaz, dava açtırır dersem bu unutulmaz. Bakın bu soru klasik sınav tuzaklarından biri. Ee, şöyle bakıyorum hani kaydediyor mu diye. Adalet Bakanlığı mahkemeleri kurar ama kaldırmaz. Cezaevlerini denetler. Adli sicil tutar. İcra iflası yürütür ama kamu davası açmaz. O iş savcının. Bakanlık sadece yönlendirici olur. O yüzden cevabımız evet C seçeneği. Evet, ikinci sorumuz. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi mahkemelerin kaldırılması veya yargı çevresinin değiştirilmesi yetkisine sahiptir? A. Adalet Bakanlığı, B. Cumhurbaşkanlığı, C. Hakimler ve Savcılar Kurulu, D. Türkiye Büyük Millet Meclisi, E. Yargıtay. İşte burada çoğu aday Adalet Bakanlığı mahkemeleri kuruyor diye düşünür. A şıkkına giderler maalesef ama bak dikkat, bakanlık kaldıramaz arkadaşlar. Sadece H S K'ya, Hakim Savcılar Kurulu'na teklif sunarlar. Teklif sunarlar. Yetki ise kimde? Yetki Evet, H S K'da, yani C seçeneğinde. İşte burası sınavda e, klasik ters köşe noktası oluyor. Adalet Bakanlığı mahkemeyi kurar ama kaldırmaz. Orada dümen H S K'dadır. Bakanlık sadece ne yapar? Teklif eder e, H S K'ya. Evet, yanıtımız C seçeneği dedik. Aşağıdakilerden hangisi Adalet Bakanlığı'nın görev ve yetkileri arasındadır? A. Mahkemelerin kaldırılması. B. Ceza infaz kurumlarında hüküm vermek. C. İnfaz işlerini düzenlemek ve icra iflas işlemlerini yürütmek. D. Kamu davası açmak. E. Hakim atamalarını yapmak. Şimdi burada öğrenciler bazen infaz kelimesini görünce işi ceza verme ile karıştırıyor. Oysa infazı düzenleyen Adalet Bakanlığı'dır. Ama hüküm verme yetkisi mahkemelerdedir arkadaşlar. Şimdi bakın, burası çok tatlı bir sınav e, tuzağı. İnfaz deyince akla ceza kesmek geliyor ama hayır. Adalet Bakanlığı sadece infazı düzenler, icra iflası yürütür. Yani cevabımız e, nedir burada? Evet, C seçeneği infaz işlerini düzenlemek ve icra iflas işlerini yürütmektir arkadaşlar. Tamam mı? Zaten tek kalem e, konu anlatımında görevleri kısmında infaz ve icra işleri başlığını okuyan bir aday e, tablolar, sloganlar halinde e, bunu çalışan bir aday bu soruyu zaten e, karıştırmaz arkadaşlar. Evet, diğer soruma geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi Ceza İşleri Genel Müdürlüğü görevleri arasında yer almaz? A. Kamu davaları yetkisi kullanmak. B. Uzlaştırmacıların sicil ve ücret tarifesini tutmak. C. Ceza infaz kurumlarını yönetmek. D. Dava nakli işlemlerini yürütmek. E. Görev alanına gelen, giren istatistikleri yayımlamak arkadaşlar. Yer almaz diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şu C seçeneğinde ceza infaz kurumlarını yönetmek Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'nün görevidir. Ceza İşleri Genel e, Müdürü sadece dava, uzlaştırma, istatistik gibi e, e, bu tip işlemleri yapar arkadaşlar. Dedikten sonra diğer soruma geçtim bile.
Aşağıdakilerden hangisi Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü görevleri arasında yer alır? A. Ceza İnfaz Kurumlarını yönetimi. B. Arabuluculuk Kanunu'na göre görev yapmak. C. Uzlaştırmacıların eğitim ve sicilini tutmak. D. Kamu gü- güvenliği nedeniyle dava naklini yürütmek. E. Ön ödeme işlemlerini yapmak. Şimdi arkadaşlar bir püf noktası vereceğim size. Ara buluculuk, e, avukat, noter işleri, bunlar Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevleridir. Ama C şıkkında ne dedik? Uzlaştırma. E, D şıkkı D, kamu güvenliği nedeniyle dava naklini yürütmek. E, ön ödeme işlemlerini geliştirmek. Bunlar ise arkadaşlar Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğundadır. Aşağıdakilerden hangisi Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaz? A. Hükümlü ve tutukluların temel ihtiyaçlarını karşılamak yer alır mı? Alır. B. Personelin atama, nakil ve disiplin işlerini yürütmek yer alır. C. Uzlaştırmacıların eğitim ve sicilini tutmak nokta koyuyorum. D. Hükümlü ve tutukluların eğitim ve öğrenimini düzenlemek. E. Tahliye sonrası hükümlülerin iş bulmasına yardımcı olmak. Ama C seçeneği uzlaştırmacıların eğitim ve sicilini tutmak arkadaşlar bu görev Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün ne aittir. Buradaki bu tuzağa ne yapalım? Dikkat edelim. Aşağıdakilerden hangisi Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'nün çocuklarla ilgili görevlerinden biridir? A. Küçüklere vasi atamak ve velayet vesayeti kaldırmak kafadan arkadaşlar görevlerinden biridir. Ama bakalım B seçeneği kanun yararına temyiz başvurusu yapmak kimin görevidir? Belki o sorulacak. Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'nün. Peki e, C. Arabuluculuk faaliyetlerini yürütmek. C seçeneği diyelim. Bu da Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'nün. D. U Y A P sistemiyle ilgili işlemleri yürütmek. D şıkkı yani. E, bilgi işlem Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nün görevi. Peki e, E seçeneği ceza infaz kurumlarının hesap işlerini denetlem, işlerini denetlemek. Şimdi Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü yanlışlık olarak burada e, karıştırabilirsiniz ama E aslında e, doğru iş hesap denetimi var. E, tuzak şık e, bu arkadaşlar, dikkat edelim. Tamam mı? Yanıtımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'nün görev alanına girer? A. Uzlaştırmacıların eğitimini sağlamak. Uzlaştırmacıların eğitim, eğitimini sağlamak arkadaşlar Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevidir. B. Denetimli serbestlik uygulamalarını yürütmek. Evet, yanıtımız bu. Denetimli serbestlik ama bakalım C'ye bakalım. O ne diyor? Kanun teklifleri hakkında görüş bildirmek arkadaşlar. Bakınız adı üstünde Mevzuat Genel Müdürlüğü'nün e, görev alanına girer. Kamu davası açılması işlemlerini yürütmek artık bir, biliyoruz. Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri. Avukatlık ve noterlik işlemlerini yürütmek, tüyo vermiştim size. Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaz? A. UYAP ve diğer bilişim sistemlerini kurmak, işletmek ve bakım onarımı var mı? Var. B. Mevzuat, içtihat ve bilimsel yayınları dijital ortama aktarmak var. C. Mahkemelerle işbirliği içinde sistemin etkin çalışmasını sağlamak var. D. Bakanlık personelinin adaylık ve hizmet içi eğitim programlarını hazırlamak. Arkadaşlar bu şık, e, bu görev yani D şıkkının görevi eğitim ve eğitim pardon dairesi başkanlığının görevidir. Ee, yazılım geliştirmek zaten veri akışı ve koordinasyonu sağlamak. Şimdi burada arkadaşlar UYAP demek ki dijital altyapı, sonra bilişim güvenliği, Kime ait görevler arasındaymış? Bilgi, İşlem Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasındaymış. Evet, gelsin diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın görev alanına girmez? A. Mevzuatta öngörülen yerlerin denetimini yapmak var. B. Araştırma, inceleme ve soruşturma işlemlerini yürütmek var. C. Bakanın verdiği diğer görevleri yapmak var. D. Bakanlık bütçesi ve stratejik planlama çalışmalarını yürütmek. Arkadaşlar bu görev e, strateji, strateji geliştirme başkanlığının görevleri arasındadır. E, bunu unutmayalım. Demek ki bak çalışma usullerini yönetmelikle belirlemek, e, bu da var. Şöyle bir not yazıyorum size, vurgulu bir not veriyorum. Bak, denetim, inceleme, soruşturma, teftiş kurulu yönetmelikle düzenlenen usuller. E, sınavda e, çıkma garantisi var arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edelim. Hızlı hızlı ilerlemeyiniz, sindiriniz. Konu e, iyice pekişsin burada. Şimdi geçtim diğer soruya. Özel Kalem Müdürlüğü'nün görevleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Bakanın resmi ve özel yazışmalarını yürütür. B. Tüm protokol ve tören işlerini organize etmek var. C. Bakanın ziyaret, davet ve karşılama işlerini yapmak. D. Bakanlık personelinin hizmet içi eğitimlerini planlamak ve uygulamak. E, bu arkadaşlar tabii ki Eğitim Dairesi Başkanlığı'na aittir. Demek ki özel kalem deyince protokol, yazışma, başka, davet, bayram kelimeleri mutlaka bu dördü akılda kalmalıdır. Evet, geldi diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaz? A. Avukatlık ve noterlik hukukundaki görevleri yapmak var, öğrendik bunu. B. Arabuluculuk kanununda verilen görevleri yapmak, bilirkişi e, kanundaki işlemleri yapmak. D.
Ceza infaz kurumlarının denetimini yapmak, işte yanıtımız bu. E, kanun yararına temyiz işlemlerini de yürütmek var. Arkadaşlar e, D seçeneği, yani ceza infaz kurumlarının denetimi e, ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'ne aittir. Şimdi vurgulu notumu veriyorum. Tekrar tekrar veriyorum. Karıştırmayın ve unutmayın. Hukuk işleri, avukatlık, noterlik, arabuluculuk, ara buluculuk, bilirkişi, bilirkişi arkadaşlar, bir kişicilik, bilirkişicilik yazayım ve bir de kanun yararına temyiz, tamam mı? Bunlar evet, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü gelirse artık yanlış falan yapma şansınız yoktur. <laughs> İnşallah. Aşağıdakilerden hangisi taşra teşkilatı kurma yetkisine sahiptir? A. Cumhurbaşkanlığı, B. H S K, Y yok tabii ama işte oluyor. Adalet Bakanlığı, Danıştay, İl Adalet Komisyonu. Tabii ki Adalet Bakanlığı arkadaşlar. Taşra teşkilatını kurmak tek yetkili, bak tek yetkili bakanlıktır. Sınavda çıkma ihtimali yüksek ama inşallah çıkar, kolay olur zaten. Bilgi İşlem Müdürlüğü'nde şef, bilgisayar işletmeni ve teknisyenleri kim atar? A. Cumhuriyet Başsavcısı, B. İl Adalet Komisyonu, C. Adalet Bakanlığı, D. H S K, E. Danıştay. E, şimdi bunları Adalet Bakanlığı şey yapar. Bak şimdi buraya yazıyorum. E, müdür, şef, farklı tek bir tanesini verebilir. Onun için siz de yazın unutmamak için. İşletmen ya da tek müdür der, tek teknisyen der. Bunlar işte arkadaşların atamaları bakanlık ataması gerekirken diğer personel, diğer personelin ataması kim tarafından yapılıyor? Adalet Komisyonu tarafından yapılır. Tamam mı? O zaman sloganımız müdür, şef, işletmen, teknisyen eşittir bakanlık, diğerleri eşittir Adalet Komisyonu dedik mi? Dedik. O zaman gelsin sorumuz. Bilgi İşlem Müdürlüğü'nde diğer personel atamasını kim yapar? Bakanlık, İl Cumhuriyet Başsavcısı, H S K, Adalet Komisyonu, Danıştay. Evet, Adalet Komisyonu eşittir diğer personel. Unutmanıza imkan yok. <laughs> Evet, İl Cumhuriyet Başsavcılıkları bünyesinde hangi birim kurulabilir?
A. Hukuk İşleri Şube Müdürlüğü, B. Ceza İşleri Müdürlüğü, C. Bilgi İşlem Müdürlüğü, D. Teftiş Kurulu Şubesi, D. İnsan Kaynak, İnsan Hakları Dairesi. Şimdi bakın bu soru sınavda küçük bir tuzak olabilir. Her müdürlük kurulabilir mi diye de bunu sorabilirler ama burada yanıtımız ne? Bilgi İşlem Müdürlüğü arkadaşlar. İl Cumhuriyet Başsavcılıkları bünyesinde kurulan Bilgi İşlem Müdürlüğü'dür. Adalet Bakanlığı kadrolarının tespit, ihdas, kullanım ve iptali ile ilgili usul ve esasları belirleyen düzenleme hangisidir? A. Adalet Bakanlığı yönetmeliği mi? B. H S K kararı mı? C. Genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi mi? Evet, bu. E, Türk T M M olamaz. Danıştay içtihatları hiç olamaz. Arkadaşlar bak, kadro demek eşittir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi demek. Tamam mı? Gelirse bu soru, İnşallah gelecek ama bu soru. Yeni bir kadronun açılması hangi mevzuata tabidir? A. Adalet Bakanlığı Genelgesi, B. H S K kararı, C. Genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, D. altı yüz elli yedi sayılı kanun, E. Danıştay kararları. Tabii ki diğer sorumuzda söyledik, genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesidir. C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi eğitim merkezlerinde ders veremez? A. on beş yıllık avukat, B. Yargıtay üyesi, C. Ö-, Üniversite öğretim üyesi, D. iki yıllık kad-, kıdeme sahip avukat, E. Psikolog. Arkadaşlar hangisi? E, tabii ki iki yıllık, e, kıdeme, e, sahip avukat. Çünkü avukatlar için en az on yıl kıdem şartı vardır. Bunu da hatırlattıktan sonra diğer soruya geçiyorum. Eğitim merkezlerinin yönetiminde kimler görev yapar? Hangi şıktakiler görev yapar? A.
Bir müdür artı iki müdür yardımcısı, A. Şube müdürleri ve idari personel. B. Sadece müdür. C. Sadece müdür ve bir müdür yardımcısı. D. Eğitim Dairesi Başkanı. E. Bakanlık Müsteşarı. Arkadaşlar tabii ki yanıtımız bak A seçeneği, e, bunu atladıysan, konu anlatımlarını tek kalemle çalışmadıysan şöyle hemen not al. Bir müdür, iki müdür yardımcısı, şube müdürleri ve idari personel. Tamam. Bak soru ne diyor? Eğitim merkezlerinde ders verecek kişilerin uygunluğuna, uygunluğuna kim karar verir? A. Adalet Bakanlığı, B. Yargıtay ve Danıştay Başkanlığı, C. H S K, D. Üniversiteler, E. Türkiye Noterler e, Birliği arkadaşlar. Tabii ki bak Yargıtay ve Danıştay Başkanlığı verirmiş. Bu soru gelirse şaşırmayın. Eğitim gören personelden hangi ücret alınmaz? A. Konaklama ve yemek. B. Kurs materyali. C. Öğretim üyesi ders ücreti. E. Ek ders ücreti. E. Eğitim merkezi kullanım ücreti. Arkadaşlar konaklama ve yemek ücretsiz. Zaten konu anlatımlarında da bunu <laughs> detaylı işledik. Yani burada eğitim dairesi planlar, bakanlık uygular, yemek ve yatak ücretsizdir arkadaşlar. Tamam mı? Yemeğimiz ve yatağımız ücretsizdir. <laughs> Aşağıdakilerden hangisi kontrolör kadrosunun görev alanıdır? A. Eğitim merkezlerinde ders vermek. B. Ceza infaz kurumları ve tutuk evlerinin yönetimi ve iş yurtlarının denetimi. C. Bilgi işlem projelerini yürütmek. D. Kadroların tespit ve iptal işlemleri. E. Mevzuat komisyonlarında danışmanlık yapmak. Bakınız arkadaşlar, B seçeneği e, ceza infazın gözü ve kulağıdır kontroller, tamam mı? B seçeneği burada yanıtımız. E, sınavda e, karşılaşabiliriz. O zaman kontrolör yazınız. Siz de ceza infazın gözü ve kulağı dersem o zaman kontrolleri burada unutmayız, tamam mı?
Kontrolör kadrosu hangi hukuki düzenlemeye dayanır? A. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, B. üç yüz yetmiş beş sayılı K H K Ek yirmi dört, C. Genel Kadro ve Usulü Hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, D. Adalet Bakanlığı Yönetmeliği, E. Ceza Kanunu. Şimdi bak, burada ek yirmi dört mutlaka akılda kalmalı arkadaşlar. Yanıtımız evet B seçeneği. Sınavda rakip şık burada size tuzak olarak konulabilir. Bu şekilde vermesi gerekir. Tamam mı? Adalet Bakanlığı'nda bilişim hizmetlerinde görev almak üzere hangi kadro istihdam edilir? A. Kontrolör, B. Bilgi İşlem Müdürü, C. Sözleşmeli bilişim personeli, D. Uzman yardımcısı, E. Ceza İnfaz Kurumu Müdürü. Arkadaşlar bakınız, bilişim eşittir sözleşmeli, sözleşmeli personel. Bu arada altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi değildir. Yani e, yanıtımız sözleşmeli bilişim personeli, yanıt C seçeneği. Sözleşmeli bilişim personeli için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dikkat ediniz, yanlışı arıyoruz. A. altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi değildir. Doğru. B. Görev tanımı ve çalışma esasları bakanlıkça belirlenir. Doğru. C. Kamu görevlileri düzenlemelerine tabidir. Bir nokta koyalım. D ve E'ye bakalım. üç yüz yetmiş beş sayılı K H K ek yirmi altıya dayanır. Doğru. Bilişim hizmetlerinde görev yapar. Evet, onu da biliyorsunuz artık. Ama işte arkadaşlar burada C seçeneğinde tuzak var. Yani öğrenciyi düşündürür. Sözleşmeliler klasik kamu görevlisi kurallarına tabi değildir arkadaşlar. Yanıtımız C seçeneği. Adalet Bakanlığı mevzuat çalışmaları yapmak için hangi yapıları kurabilir? A. Ceza İnfaz Kurumu personeli, B. Uzman personelden oluşan komisyonlar, C. Sözleşmeli bilişim personeli, D. Bilgi İşlem Müdürlükleri, E. Şube Müdürlükleri. Evet, hukukun kalbi komisyonlarda atar arkadaşlar. Amaç mevzuatı incelemek, geliştirmek ve önerileri tabii hazırlamaktır. Zaten konu anlatımında bunları uzun uzun ben size e, videoya çekip kanalıma attım. Evet, B seçeneği. Mevzuat komisyonlarında görev alacak kişiler kimlerdir? O zaman arkadaşlar A. Kontrolörler, B. Sözleşmeli bilişim personeli, C. Bakanlıkta görev yapan uzman personel, D. Şube müdürleri, E. İcra müdürleri. Evet. Şimdi burada öğrenciye yine bir tuzak var tabii ki. Uzman personel e, doğru arkadaşlar. Diğerleri farklı, farklı kadrolara aittir. Evet, C seçeneği diyoruz. Ve e, bu soru çözümünü bitiriyoruz. Mutlaka kanala abone olun arkadaşlar. E, Yazı İşleri Müdürlüğü diyorum ama tabii ki bütün kurum sınavlarında bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yer aldığı için evet, bu kanala abone olun. Çünkü e, her gün bir konu e, ya da kanun, mevzuat e, taranarak sizlere böyle çözümlü sorular atılacaktır. Umarım beğeni, yorumlarınızı arkadaşlarınızla gruplarda, WhatsApp'larda paylaşmayı umarım unutmazsınız.